Yani şu an itibariyle uçaklarda arama devam ediyor, onu söyleyebiliriz. Türk Hava Yolları'nın Stuttgart ve Münih'e seferlerini yapacak olan saat 16.30'da da kalkışı planlanan iki uçağına eş zamanlı bir bomba ihbarı geldi. Bunun üzerine İstanbul Havalimanı Emniyet Şube Müdürlüğü ekipleri hemen teyakkuza geçti. Uçaklar güvenli bölgeye alındı. Bir yandan uçağın altında güvenlik önlemleri alınırken de itfaiye ve ambulans apronda hazır bekletildi. Yolcular, her iki uçağın yolcuları da şu an itibariyle terminale alındı ve uçaktaki yolculara güvenlik araması yapılıyor. Diğer yandansa uçaklarda geniş çaplı aramalar devam ediyor. Detaylı bir şekilde yapılıyor bu aramalar, bomba araması. Uçakların yerine bu her iki sefere de yeni uçak, Türk Hava Yolları hemen iki tane yeni uçak atadı.